Şirin köyünde görevlerini yapan şirinler var.
Merhaba.
Ayrıca Bir de bu elemanlar var.
Şirine. Güçlü. Gözlüklü. Sakar. Aa, inandırıcı bile değil.
Beni takip edin. Kayıp köyün haritasını buldum. Ama yasak ormandan geçmemiz lazım. Vay canına.
Ama hani yasak orman baştan sona tehlikeli sürprizlerle doluydu ve güvensizdi?
Haklıydım.
Gelecek yıl.
Onları gerçeği öğrenmeden durdurmamız gerek. Ben yine a, u, e. Onlar da a, hayır Gargamel derler. Sonra ben...
Sakar, nasıl gidiyor?
İyidir sanırım.
Ne yaparsan yap, kumanyanın tamamını yeme.
Ha, kumanyamın tamamını yedim bile.
Şirinleri tanıdığınızı sanıyorsunuz.
Ha, sanırım kumanyayı çıkartmak üzereyim.
Ama bütün hikayeyi bilmiyorsunuz.
Orada neler oluyor?
Kayıp köy burası mı?
Bakın işte oradalar.
Ne istiyorlar?
Ya böyle pullu derileri varsa?
Ve dev pençeleri. Karşılaşacağımız şeye hazırlıklı olmalıyız.
Korkudan altıma edeceğim çocuklar.
Şirinler, Kayıp Köy.
Yok artık.
Ben iyiyim.
2017'de sinemalarda.